Merhabalar sevgili Yasam Destek T V dinleyenleri. Evet, bugünkü konumuz Aslan Burcu anneleri. Aslan Burcu anneleri neler yapar, çocuklarına karşı nasıl davranışlar sergiler ve onların temel özellikleri nelerdir? Onlardan kısaca bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle Aslan Burcu'nu e, tek kelimeyle anlatmamız gerekirse aslında Aslan Burcu kadınını, daha doğrusu kahkaha kadın diyebiliriz. Çok güzel, muhteşem kahkahaları vardır. Böyle evleri e, şenlendirir. Onunla aynı ortamda olmaktan her zaman, her şekilde herkes mutlu olur. Tabii ki bu evdeki neşesi de e, e, bir can suyu şeklindedir. Yani bulunduğu yere neşe getirdiği için hiçbir zaman orada sıkılmazsınız. Oradaki çocuklar da sıkılmaz, oradaki insanlar da sıkılmaz. Dolayısıyla gerçekten neşe kaynağı insanlardır. Çocuklarına karşı da gerçekten çok iyi rol yapabilen yetenekleri vardır. Yani onlara e, kendi hislerinin dışında da e, nasıl olması gerekiyorsa öyle davranmayı çok iyi bilir. E, çocukları da bir zaman sonra zaten annelerinin nedenli iyi bir tiyatrocu olduğunu fark edeceklerdir. Büyüdükçe fark edeceklerdir bunu ama küçükken gerçekten annelerinin o <laughs> tiyatro e, rollerine kendilerini çok iyi kaptırırlar. Çünkü Aslan Burcu anneleri nerede nasıl davranmaları gerektiğini özellikle çocuklarına karşı çok iyi bilir. Ee, onları çok iyi gözlemlemiştir ve bir çocuğa nasıl davranılması gerektiğini, ayrıca da parantez içinde kendi çocuklarına da nasıl davranması gerektiğini çok iyi bilir. Analiz etmiştir onların kişiliklerini, karakterlerini, nelerden hoşlandıklarını, nelerden sevdiklerini, alttan girer, üstten çıkar. Bir bakmışsın ki Ee, annenin dediğini yapmışsın. Yani o pozisyona getirir. Zamanla zamanla çocuklar bunun bir tiyatrodan ibaret olduğunu da fark edeceklerdir. Ee, sürekli böyle e, şey verir, öğütler verir. Ee, bunu da çok zevkle yapar. Bu, yani yaşadığı şeylerden öğütler verir, gördüğü şeylerden öğütler verir, okuduğu şeylerden öğütler verir. Yani bir Aslan Burcu annesinin çocukları sürekli öğüt dinler. E, kapıdan çıkarlar, öğütle gönderilir, gelirler, öğütle gönderirler. Bir şey anlattıklarında böyle annelerinin acaba bu konuya e, nasıl bakacakları konusunda her zaman aslında e, fikirleri vardır Aslan Burcu e, annelerin çocukları. O yüzden de hep böyle temkinlidirler. Ne anlatmaları gerektiğini, nasıl davranmalarını gerektiğini onlar da zamanla çözeceklerdir. Aslan Burcu annesi de bunu sonradan fark edecektir. Çocuklarının onu çözdüğünü. <laughs> Onun için biraz hayal kırıklığı, yıkım olabilir bu konu.
Çocuklarının oyun arkadaşına ihtiyacı yoktur sevgili dinleyenler. O kadar güzel bir arkadaşlık yapar ki onlara. Gerçekten bütün ihtiyaçlarını karşılar bir arkadaş olarak. Dışarıdan arkadaşı gerçekten bazen çocuklar ihtiyaç duymazlar. Büyüdüklerinde de arkadaşa ihtiyaç duymazlar. Çünkü sırdaşları olur, yol göstereni olur, öğüt vereni olur, işte hatalarını saklayanı olur. Yani hem arkalarında durur hem de e, seversem de benim çocuklarım, döversem de benim çocuklarım e, şeyinde e, kelimesi tam onlara cuk oturmuştur. O her şekilde e, çocuklarının e, üstesinden gelir. Dolayısıyla e, çok fazla dışarıya ihtiyaç duymalı, duymalarından da hoşlanmadığı için e, bütün ihtiyaçlarını, arkadaş olarak da bütün ihtiyaçlarını karşılamak için elinden geleni de yapacaktır Aslan Burcu annesi. Her zaman çocukların hayatlarının içindedir. Buradan kaçış yok yani. Hani böyle ayrı eve çıktım, ay ben artık paramı kazanıyorum, yok ben meslek sahibiyim, yok işte şu kadar altımda çalışanım var falan. Bunların hiçbiri Aslan Burcu annesini sökmez. Her zaman siz çocuksunuzdur, çocuk olarak kalacaksınızdır. Ne kadar büyürseniz büyüyün, o her zaman size bir çocuk gibi davranacaktır. Bu böyle kalabalıklarda da olur, tenhada da olur, her yerde, her şekilde o sizin annenizdir, siz onun çocuğusunuzdur. Onun dışında da bir şey duymak, görmek, bilmek istemez. Ha, yani sizin başarılarınızdan acayip derecede gururlanır, onurlanır. O ayrıdır. Her yerde söyler, her yani dilinden düşürmez. Sürekli sizi örnek vererek anlatır. Birinizi beş yapar. Beş kat üstüne koyarak anlatır. Ama e, siz onun çocuğusunuz. Asla ve asla onun yanında bir yetişkin gibi davranmaya, benim de e, özellikle kalabalık ortamlarda benim de söylenecek sözüm var demeyin. Çünkü o sizi gayet iyi susturacaktır. Sevgi dolu ve aynı zamanda korumacıdır. Sevgisinin e, sınırı yoktur gerçekten. Her anne gibi aslında. Çocuklarını çok sever e, ama hani e, üstüne de korumacılığı vardır. E, bir aslan burcunu annesine asla çocuklarını şikayet etmeyin. Onların kusurlarını asla söylemeyin. O sizin kusurlarınızı zaten çok iyi bir şekilde yazmıştır köşeye. Siz bir tane söylersiniz, o bin tane söyler, sizi alt eder, öyle kalırsınız. Çünkü çocukları çok değerlidir. Çocukları her şeyin üstündedir. Çocukları hep iyi şeyler yapar. Dolayısıyla siz onun çocuklarını şikayet etmek demek, yani ona en büyük kötülük demek. Yani küfredin e, amiyane tabiriyle çok daha iyidir. Çocuklarıyla ilgili asla kötü bir şey duymak istemez.
Çocuklarının yaptığı her şey mübahtır. Onlara yapılan şeyler de mübahtır. İyi yönde her zaman bir şeyler yapmak için elinden geleni yapar. Çocukları her zaman en güzelini hak ettiğini düşünür. O yüzden de inanılmaz derecede verici bir annedir. Sevgi gösterilerini çok sever. Hani başta da dedim ya böyle bayan kahkaha, rol yapar vesaire. İşte çocuklarını sevdiğini inanılmaz derecede göstermeyi sever. Hem onlara hem toplumda. Herkes çocuklarına saygı duymak, sevmek zorundadır. Yani eğer bir toplulukta ona saygı duyduğunuzu göstermek istiyorsanız, bir aslan burcu annesini sevdiğinizi göstermek istiyorsanız işe çocuklarından başlayacaksınız. Çocuklarına karşı ilgiyi ve sevgiyi abartmadığınız takdirde o asla ve asla sizin sevginize, sizin ilginize kanmayacaktır. Yani arkadaşlar içerisinde artık bunu da çözenler vardır. Kendine düşkündür ama söz konusu çocukları olduğunda kendine düşkünlüğüyle birlikte daha çok e, sahiplenici e, duyguları artar. Yani kendini sever ama çocukları olduğu zaman kendini bir tarafı bırakmasını da iyi bilir aslan burcu anneleri. E, dolayısıyla demin dedim ya, yani onu sevecekseniz eğer çocuklarından başlamak zorundasınız. Başka türlü sevgiye asla inanmaz. Çocuklarını sevme ve cezalandırma konusunda çok iyi, zamanlamasını çok iyi bilir. Nerede nasıl davranması gerektiğini çok iyi bilir. Ee, çocuklarına bu doğrudan düşkünlüğünü göstermez. Çocuklar bir zaman sonra onun hal ve hareketlerinden annem bizi çok seviyor fark eder. Ama hani cezalandırılması gerekiyorsa da çocuklar cezalandırılır. Sevilmesi gerektiği zaman da sevilir. Onların üzerindeki o şey, e, otorite, yani evdeki otorite kesinlikle ve kesinlikle aslan burcu annesidir. Dolayısıyla çocuklar da yani çok e, fazlaca e, önemsendiğini bazen düşünmeyebilir ama e, yani görünmeyen, madalyonun görünmeyen tarafında, onların başarısında, onların evdeki durumunda, düzeninde, onlara alınacak bazı şeylerde ne her ne, ne varsa onun asıl e, karar vereni anneleridir. Bunu da çocuklar çok sonradan fark ederler. Ee, bu, bu anneye yapılacak en kötü şey söylediklerinin dışında hareket etmektir. Eğer aslan burcu anneniz varsa kesinlikle ve kesinlikle çocuklar ona söylediğinizin dışında asla bir şey yapmayın. Ona baştan söyleyin yapacağınız ne varsa. Yani iyisiyle kötüsüyle e, yanlış yaptığınızı düşünse bile o size zaten öğütler vererek, yol göstererek hani sizi bu konudan caydıracaktır ve sizin o yapacağınız şeyden e, işte beş kat e, mutlu olacaksanız on kat mutlu olmanızı sağlayacak başka bir şey bulacaktır, emin olun. Yani size yollar açacaktır, size sonuçlar, size işte çözüm önerileriyle gelecektir bir sıkıntınız varsa, ama söylediklerinizin asla dışında davranmayın. Çünkü yalanınızı da yakalarsa gerçekten sizi affetmesi de çok zor olacaktır.
O yüzden ne yapacaksanız baştayken annenize söyleyin, anlatın. Güçlü kişilikleri bazen çocuklarının kendilerine olan e, güvenini sarsabilir, kendilerini yetersiz hissetmelerine neden olabilir aslında bir dönem. Ama o güçlü kişilikleriyle daha sonra çocukları da zaten gurur duyacaktır ve annelerine benzemek için de ellerinden geleni yapacaktır. Yani bazen ortamda dedim ya hani aslan anneleri o kadar kendilerine özgüvenli ve o kadar hani dediğim dedik ben bilirim hareketleri vardır ki bazen bu çocuklarını işte böyle kendilerini yetersiz hissetmesini sağlayabilir. Ama bunu hissettirdiğini fark ettiği anda da aslan burcu annesi geri adım atmasını da çok iyi bilir. Çocukları için çünkü ne dedik, her şey mübahtır. Onlar için hani çiğ tavuk bile yer, onları üzmektense kafasını kırsın çok daha iyi. Dedim zaten çocuklarını asla şikayet etmeyin. Ona saygı duyun, onu pohpohlayın. Aslan burcu annelerin çocukları annelerinin gözüne girmek için ya da annelerinin iste, onların isteklerini kabul etmesi için kesinlikle ve kesinlikle ona önce saygı duymalıdır, onu pohpohlamalıdır. Ee, ondan sonra zaten sevgi gösterileriyle birlikte annelerinin kalplerini kazanacaklardır. İstediklerini de yaptıracaklardır. Kaç yaşında olursanız olun, onun yanında asla ve asla söze, lafa girmeyin sevgili çocuklar. Bunun da altını tekrar tekrar çizmek istiyorum. Çünkü e, üzülürsünüz. <laughs> Üzülürsünüz çünkü anneniz gerçekten çok ciddi, e, güçlü bir kadın e, ve sözünün arkasında ve dediğim dedik aslında bir kadın. Ama biz Türk anneleri genelde öyleyiz zaten. Hepimiz evlatlarımızı çok seviyoruz. Hepimiz çocuklarımız söz konusu olduğunda zaten kırk kaplan gücünde oluruz. Önemli olan da budur sevgili dinleyenler. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın efendim. Hoşça kalın.